Herkese selam. Malum kışlık hazırlıkları devam ediyor. Herkes yapıyor ara ara ama ben de bugün e, bir on altı kavanoz küçük kavanozlarımdan melemen yaptım. O yüzden şimdi on kilo domates kullandım. Küçük kavanozlar yarım kiloluk. E, bir kilo da biber kullandım. Biberlerimi güzelce yıkayıp doğrayıp ayıkladıktan sonra Ee, güzelce kavuruyorum ben. Eskiden yap, annelerimizin yaptığı gibi anne menemeni diyoruz biz buna. Köyde yapardık. Çok lezzetli olurdu ve kesinlikle atma, bozulma olmazdı. Domateslerimi güzelce yıkadım, ayıkladım. Kabuğunu bıçakla soyuyorum ve kabuğunu asla ziyan etmiyoruz. Çok lezzetli bir sos oluyor kabuğundan. Onu da daha sonra göstereceğim. Domateslerimizin kabuğunu soyduktan sonra biz küp küp doğradık domateslerimizi. Ben yuvarlak domates kullandım. O yüzden hem sulu böyle ekmeğimizi bandırabileceğimiz bir melemen oluyor. Evet, biberlerimi yıkadım. Ayıkladıktan sonra güzelce e, ince ince doğramaya çalıştık. Hepsini bitirdikten sonra birazcık tencereme sıvı yağ koydum. Biraz da kızdırdım. Hemen içine biberlerimi attım. Ben iki ayrı tencerede yaptım. Tencerelerim küçük olduğu için, ama siz büyük tencerede bir seferde yapabilirsiniz. Biberlerim kavrulduktan sonra güzelce küp küp doğrayıp e, sulanan domateslerimi gayet de güzel sulandı. Bu arada biz sulu melemeni çok seviyoruz. Gerçekten güzel oluyor. Böyle ekmeğinizi bandırıp yemesi çok hoş oluyor. Kışın malum e, kış sebzeleri olduğu için arada ihtiyaç duyuyoruz. Evet, domateslerimi kavrulan biberlerimin üzerine koyuyorum. Ve tenceremi dolusunu doldurana kadar hepsinden yerleştiriyorum. Üzerine de tuzunu atıyorum ve ara ara karıştırarak bunu güzelce pişiriyorum.
Tamam. Bir problem olur yandan ara. Veya işte alır ben arayayım.
Evet, çok güzel böyle bir e, sos gibi hemen tavaya bir soğan, eğer soğanlı seviyorsanız soğanı dibine kavurup hemen üstüne kavanozu boşaltacağınız bir menemen hazırca, üzerine de yumurtasını kırıp yiyece-, yiyebileceğiniz şekilde oluyor ve çok lezzetli oluyor. Dediğim gibi ben iki ayrı tencerede yaptım. O yüzden ayrı ayrı yaptım. Siz isterseniz büyük tencerelerde yapabilirsiniz.
Evet, tenceremin birisi pişti. Şimdi artık kavanozlarımı yıkadım, kaynattım. Sıcak suyla da e, kaynarladım. Kapaklarımı da ayrı bir şekilde kaynattım. Birazcık kuruladım. Şimdi artık kavanozlayabilirim soğumadan. Yarım kiloluk kavanozlarım var benim. Siz aileye göre büyük de yapabilirsiniz. Daha küçükleri de var. Onları da yapabilirsiniz. Kavanozlar da sıcak olduğu için kesinlikle soğuma olmuyor. Eğer baktığınız soğuk olursa melemeninizi tekrardan bir ateşe koyup ısıtabilirsiniz. Şimdi ben hemen bu şekilde ikişer üçer doldurduğum zaman ağızlarını kurulayıp kapaklarını sıkıca kapatıyorum. Yıllardır kendim kapattığım için hiçbir problem de yaşamadım. O yüzden kapaklarınızın sağlam olmasına da dikkat edin. Altına bir sofra bezi sererek üstüne de güzelce kapatacak şekilde yerini ayarlayın. Sıcak soğumadan iki gece beklemesi lazım. Hiçbir şekilde oynatmayın, kaldırmayın. Bu şekilde hiçbir e, kavanoz kaynatmayı istemiyor. Zaten gayet de sıcak ve kapakları da vakumlanıyor. O yüzden hiçbir şekilde kavanozlarımı kaynatmıyorum ben.
Tencerelerim küçük olduğu için beni biraz uğraştırdı. üç ayrı tencerede yapmam ama e, yine de çok kolay ve lezzetli bir tarif. O yüzden denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bir bez yardımıyla tutarsanız daha sağlıklı kapatabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok sıcak ve ellerinizin de yanma ihtimali olduğundan hem kapaklarını sıkıca kapatmamız açısından gayet sağlıklı olacaktır. Ben havlu kağıtla kuruladım. Siz ağzını bezle de kurulayabilirsiniz ama havlu kağıt daha nemini çabuk aldığı için daha kuru oluyor. Evet, ikinci tencerem de pişti. Gayet güzel oldu. Aynı zaten hepsi. Biberini kavurmuştum dibine. Onun da aynı şekilde tuzunu attım. Sıvı yağ ile birlikte biberini kavurduktan sonra domateslerini koyup tuzunu attım ve pişirdim. Aynı işlemi öbür tencereye de uyguladım. O yüzden hepsi aynı.
Arkadaşlar ben videomu kesmeden yaptım. İlk defa yapmaya çalışan arkadaşlar olduğu için o yüzden kavanoz, konserve bu tür şeyler biraz tehlikeli olduğu için hiç kesmeden paylaştım. O yüzden biraz zamanınızı aldım. Yeni yapacak arkadaşlar da dikkatli bir şekilde ağızlarını kapatsınlar. Zehirlenme ihtimali malum yüksek kavanozlarda. O yüzden dikkatli bir şekilde kapaklarının sağlam olmasına ve kavanozun ağzının kırık olmamasına dikkat etsinler. Evet, hepsi bitti. on altı kavanozum çıktı benim on kilo domatesten, yarım kiloluk kavanozlardan, içinde bir kilo biber, dört yemek kaşığı tuz var. Yaklaşık iki su bardağı da sıvı yağ var. Birer su bardağı iki tencerede. Şimdi üzerini güzelce kapatın bir sofra beziyle. Eğer eviniz biraz daha serinse bir tane daha kapatabilirsiniz. Benim evim sıcak olduğu için bir taneyi böyle kat kat büyüktü sofra bezim. İki kat altta, dört kat da üstte olacak şekilde yaptım. Sıcacık iki gece bu bu şekilde bekleyecek.
Hiçbir şekilde yerinden oynatmayacaksınız. En önemli püf noktası da bu. Kapakların vakumlanması için arkadaşlar bu küçük bir püf noktası. Evet, çok güzel görünüyorlar maşallah. Ben e, kabuklarından iki kavanozda böyle ister domates çorbası için ister makarnalar için köfteler için çok güzel bir, sadece e, tencereye koydum, tuzunu attım, kaynattım, blenderdan geçirdim ve sıcak sıcak kavanozladım. Gerçekten salça gibi muhteşem bir e, püre, patates, domates püresi çok lezzetli oluyor. Her sene yapıyorum. O yüzden ben kabuğunu kesinlikle sıcak suyla soyup da atmıyorum. Bıçakla soyup değerlendiriyorum. Daha lezzetli oluyor. Kış boyu yiyebileceğiniz menemenler hazır. Evet, hiçbir şekilde atma yok. Zaten hemen atıyor, belli oluyor attığı. Çok şükür hiçbiri atmamış. Çok da güzel olmuş. O yüzden herkese